Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny çekeceğiz. Granny her şeyi bizden saklamış arkadaşlar. Granny her şeyi bizden saklamış arkadaşlar. Neleri bizden sakladığını şimdi öğreneceğiz. Başlayalım. Hmm, Yani Granny kız, Slendrina da onun annesi ya da tam tersi. Slendrina kız, Granny de onun annesi. Başlayalım. Hemen şöyle. Bu oyun korkunç değil. Şöyle yatağından. Onu düşürmememiz lazımdı. Yoksa Granny şimdi duyup gelecek. Ve beni öldürecek. Ama yatağın altında olduğu için benim beni öldüremeyecek. Şimdi başladık. Evet arkadaşlar, Granny her şeyi bizden saklamış. Yani Slendrina kız, Granny de onun annesi. Aslında Granny kız, Slendrina da onun annesi. Benimle saklambaç oynuyorsun dedi. Ya tuzak kurdu oraya ya. Ben oradan geçecektim. Neyse. Şimdi biz devam edelim. Aha. Bakın arkadaşlar, Slendrina'yı ne hale getirmiş bu. Bakın Slendrina'yı ne hale getirmiş bu Granny. Burada da resimler var. Bakın. Yani Granny kız, Slendrina da anne. Değil mi? Bak Granny her şeyi bizden saklamış. Bize söylemiyor neleri bizden sakladığımızı. Bakın. Bakın Granny her şeyi bizden saklamış arkadaşlar. Anlatmıyor bak. Bak Slendrina'yı ne hale getirmiş bu pislik. Bakın. Granny'nin neleri bizden sakladığı buradan belli oluyor.
Bir süre yatalım. Ses. Bakın. Yani Granny kız, Slendrina da anne. Biliyor musunuz bunu? Bilmeyen varsa yoruma yazın. Granny işte daha siz görmemiştiniz neleri bizden sakladığını. Şimdi görmüş oldunuz. Oyunda göreviniz Granny'nin neleri bizden sakladığını öğrenmek. Arkadaşlar Granny her şeyi bizden saklamış. <clears throat> Granny her şeyi bizden saklamış arkadaşlar. Her şeyi bizden saklamış. Neleri bizden sakladığını da öğrendik. Siz de bu oyunu indirin. Bu arada yorumlara Granny yazana kalp atıcı. Yorumlarına kalp atacağım. Bakın Slendrina'yı hapse atmış. Yoruma, yoruma Slendrina yazanlara kalp atacağım. Bakın. Burada ne yapıyor? Bak burada bir okulun koridorun içinde. Burada ne oluyor bilmiyorum. Bak buraya Slendrina'yı hapse atıyor. Burada da bir oyuncaklar var. Bakın Slendrina'yı ne hale getirmiş. Yani Granny kız, Slendrina da anne. Bekle lan, beynim yandı. Bir şey diyeceğim. Yalnız şu alt, şu zemin kattaki Teddy'yi alıp yukarı katta, şu yukarıdaki çatı katındaki bebek beşini attığımızda başka bir Slendrina'nın ruhu mu geliyor? Yani Slendrina ölmüş. Anladım. Yani o Teddy'yi alınca yukarıdaki çatı katındaki beşiği attığımızda başka bir Slendrina'nın ruhu geliyor yani. Anladım. Tamam. Bu yüzden her şeyi bizden saklamış. Şöyle bir şey var mı diye bakalım ama yok. Evet arkadaşlar. Bir şey saklamamış. Oh. O ne? Yani bakın. Öğrendik neleri bizden sakladığını. Arkadaşlar video bu kadar oldu. Yani uzun videolar çekmek isterdim ama burada sadece Granny'nin neleri bizden sakladığını öğrenecektik. Daha uzun videolar beklemek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ya da yorum yapın siz ya. Abone olup like atmayı her herkes de yaparsınız. Yorum yapın siz. Yoruma yazın. Uzun videolar istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye eğlenceli yoruma yazın. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like, videoya like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bay bay.